Karşınızda Türkiye'nin ilk yerli akıllı telefonu Turkcell T40. Turkcell'den Türk teknolojisinde atılmış yepyeni bir adım. Turkcell Teknoloji Merkezi'nde geliştirilen Turkcell T40 fark yaratan fonksiyonları ve tasarımıyla göz kamaştırıyor. Muhteşem HD ses kalitesiyle aramalarda daha net ses, müziklerde daha keyifli dinleme.
İkimize karşı bir rüzgar.
Keyifli anları etkileyici fotoğraf ve videolara dönüştüren gelişmiş kamera özellikleri. Turkcell T40'a özel tasarlanmış, hayatı kolaylaştıran özel Android arayüz. Turkcell T40 tüm bu üstün teknolojisinin yanı sıra bizim alışkanlıklarımıza özel fonksiyonlara da sahip. Turkcell mühendisleri tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk yerli akıllı telefonu sadece Turkcell'de. Üstelik Turkcell 3G hızıyla. Turkcell'le daha büyük yerli teknolojilerde buluşmak üzere.